Buraya gelen olursa öldü ve ulti boşuna gitti anasını satayım. Evet gençler, yeni bir maçla karşınızdayız. Kim la bu? He, Yorick var. Yorick'i de bilmemek ayrı bir ayıp. Yorick'e karşı karakterimiz iyi. Yani zor bir matchup olacak ama iyi.
Nefret çocukça kelime.
Senin susman lazım benim oynamam için.
Efendim?
Senin susman lazım benim oynamam için.
Hayır, ben de susamıyorum ki işte ya.
Kokusu kanımı
Şöyle iki tane vurduk. Güzel de vurduk arkadaşlar.
Gangplank'le dövebilir misin Yori'yi?
Döverim döverim. İlk leveli aldığımız için arkadaşlar biraz daha agresif oynayabiliyoruz gördüğünüz gibi.
Hepsi balıklara yem olacak.
Şimdi bu wave'i de alacağız. Sonra heh, geldi diğer wave. Onu da alıp e, ormana doğru gideceğiz. Adamın infosunu almak istiyorum. Bu arada tamamdır arkadaşlar. Şimdi buradan info alacağız. Ben jungle infoyu alıyorum buradan.
Okey. Ha orada.
Öyle kolay kolay can vermek.
Çarpı yoksa ben bunu <laughs> vermem. Aynen. Güzel geri düştü bayağı.
Ha, devam ediyor yine.
Ama heh, geldi çarpı.
Ha çarpı geldi aynen.
X P kaybetmeyeyim ya. Güzel be, kaybetmedik.
Hepsini kılıçtan
Geliyorum.
Geliyor mu?
geçir.
Flash'ı var.
Klik attım.
Ananı be. Neyse sıkıntı yok. Arkadaşlar wave.
Senin sayende ya çarpını harcadı ya. Mal gibi kaldı canım beş yüzdeyken.
Ha, doğru doğru. Güzel vurduk.
Sırtını dönersen bıçağı yersin.
Şöyle bir tane vuralım. Adama çok vuramıyoruz ya arkadaşlar. Şimdi wave'i arkada kabul edeceğim arkadaşlar. Hatta şuraya atacağım. E, nedeni de bu adam uzun lane'de beni kesebiliyor. O yüzden lane'i arkada kabul edeceğiz şimdilik.
Hepsini katliam limanı.
Olabilir.
Evet. Alır mıyız?
E, alabiliriz. Ahri de gelmesi lazım ama.
Ben giriyorum.
Ölme.
Adalar.
Aldık mı?
Birini biz aldık da.
Of ya.
Ya Yorick oldu.
Şimdi bir tane plate alabiliriz. Şöyle yapacağım. Adam biraz korksun. Güzel. Aa, o benim hatamdı.
Cesetler ağırlanınca kelimeler kıymetsiz kalır.
Çok kötü oynadım oraya. Bir tane Q atmak istiyorum ya. Kuleye vursa minyonlar biraz daha çok iyi olacak ama. Arkadaşlar şu potu basmış olsaydım belki orayı hiç kaybetmezdik, biliyor musunuz?
İnsan kadar hain.
O biraz kötü oldu yani bizim için. Bana sorarsanız biraz kötü oynuyor ya Yorick. Yani skill'leri falan kaçırması. Şu an işin iyiyiz ya. Bir level sonra da iksir gelecek.
Canlarımla önüme geleni keseceğim.
Aha bakmadılar ejdere.
Ultim var. Oraya alabilirler mi? Yok.
Yok bizimkiler çok yok.
Bu base atmamaya devam ederse öldü arkadaşlar bu arada ya. Küçükleri de alabiliriz bu arada.
Aynen.
Nefret çocukça bir kelime.
Hedefim o.
Ona göre lane iteyim.
Ee, itebilirsen iyi olur abi. İzleyeceğim şimdi.
Ah be, onu yeseydi var ya, fena kaybederdi.
Kayn girmiş.
Hakkım olanı geri al.
Aldım seni.
Geliyorum ona. Geliyorum geliyorum.
Ee bu ne saçma bir iş ya.
O ne be?
Bu ne saçma bir iş ya.
Neyse ya, al al.
Bu kadar saçma bir iş olamaz ya.
Aldın.
Yaşama şansı yok ya.
Flash'ı var ona göre.
Oha be. Oha be. Çok güzel.
Bak ben de ona fena vuruyorum. <laughs>
Harbi sen ne yaptın ona? <laughs>
Şey, ben iki item olayım. <clears throat> Daha fena vuracağım.
Sabırlı
on iki olduğumuzda
Topa geliyorum, o garanti öldü.
tamam. Şurada görüş var, haberin olsun.
onların ödülü acı dolu bir ölüm olacak.
Öldü.
Görmedim. Gördü mü?
Yo, öldü öldü diyorum.
Ha. Aynen sağ sol yap aynen.
Güzel.
Oha be ahri be. Güzel ne çaldı adam.
Fena güçlü ya.
Ya Syndra Allah belanı.
O sen, sen öğren de ben kaldım ama.
<laughs>
Yorick var yine karşında abi. Yat abi aşağı.
Yok ya. Ultim var.
Cesetler yığıldıkça kelimeler kifayetsiz kalır.
Aa.
Geliyorum, o yine ölür.
Olur, ona göre oynayayım o zaman.
Çok fena.
Yoldayım.
Tüfek değil mi?
Anladı göt. <laughs>
Nasıl değmez o ya?
Güzel. Topta mı kalsam bir de gitsem mi ya, bilemedim.
Allah abi ejdere doğru gelirsen iyi olur. Evet diyor.
Geleni keseceğim.
Ölmedim.
Bunların hiçbiri sana ait değil.
Of ya. O lavuk çıkmasaydı kesmiştik onu da. Ben kestim burada Kai'Sa'yı.
Vade açıyorlar bize.
Gelecekler mi?
İntikamım
Bir farm daha fazla. Daha fazla skor katkında. Nasıl bu adam?
Vurmadım. İkinciyi vurmadım adama bak.
Allah.
<laughs> Vurmadım. Aldık onun karıyı.
onları yavaş yavaş öldüreceğim.
Öldü. <laughs> Sen buraya gelir misin ya?
Gelmezse arkadan kapatırım.
Hakkım olanı geri alacağım.
Vay şerefsiz. Ay, internet gibi. İnşallah ultimi atmışımdır oraya.
Ölüler dünyası.
Öldür baba onu. Ananı be! O fıçıyı da patlasam ölüydü ha. Geldik biz de.
Aynı Q attı, orayı aldınız.
Ananı avradını ya.
Ya.
Şuradaki adam da çok fena hasar yedi ha. O kimse Syndra mıydı bilmiyorum ama o da.
Aynı abi. Aynen.
Bu adam öldü.
Ee, arkasında Lulu var ama başka biri var mı bilmiyorum.
Asla.
Lulu var bir tek.
Ya riske atmayalım, riske atmayalım.
Asla.
Ne ya? Bu
Öldü ki o. Öldü öldü.
Tek ultine mi öldü o?
Yok ya o kadar da değil. <laughs> Bir fıçı sonra öldü.
Aa, ben fıçıyı görmedim.
Nerede oğlum bu?
Aha çaldı.
Öldük biz de ya.
İhanet açık yaraya basılan.
Orada Ahri'yle ben yokum.
Öldü mü? A D C de öyleydi orada, iyi olurdu ya.
Hepsini katliam alanından salladım.
Bu ölsün bari.
Baron alsanız da baron.
Adaların harabeleri üzerine çökecek.
Baron iyi olur aslında ya. Alalım.
Ölmek için bildiğin sıraya girmişler.
Burada var ha adam.
Atlıyor.
Ben bunu kestim.
Ölüler benim hikayemi anlatıyor. Karşımda. Fıçıları getir. Kılıcımın tek hamlesiyle boğazını keseceğim.
Bura bura bura. Ananı be. <laughs>
Deniz kin tutmaz. Ama ben
Devam etmiyor muyuz?
Bir şey döndü Ahri. Kadim çıkacak.
Buraya gelen olursa öldü ve ulti boşuna gitti anasını satayım ya. Kadim alınırız şimdi.
Aa bu ipten itiyor. Bu da öldü muhtemelen.
İntliyor.
Helal olsun.
Fıçıları getir. Cesetler yığılınca gemiye
İnternet çok kötü.
Ah be.
Adaların
Kadimi verdik. Ben öldüm.
Yok yok vermeyiz vermeyiz.
Ben çok intlemeye başladım son on haftadır ya.
Öldü galiba o da. İnternetim çok kötüydü benim ya.
İyi tamam.
İnternet kötü şu an ya.
daha güçlü döneceğim.
Bitti oyun galiba. Ha, bitmedi.
Anla işte.
Biter buradan da bitmeyecek.
Bitiyor bitiyor aynen.
Ölüm beni geri
Güzel ya.
Sanki tutacak. G G. Arkadaşlar umarım siz de beğenmişsinizdir. İnternet kopuklukları olmasaydı daha güzel maç olurdu ama beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Kendinize güzel bakın.